Hiçbir canlı yoktur ki yeryüzünde rızkı Allah tarafından verilmesin. Üzerinde karar olduğu yerleşik mekanı ve geçici yerini de bilmesin. Doğrusu bütün bunların tamamı apaçık kitapta, levh-i mahfuzda yazılıdır. Hanginizin ameli daha iyi olduğunu sınamak için gökleri ve yeri 6 günde yarattı. Üzerindeydi arşı suyun. Andolsun onlara ölümden sonra şüphesiz ki diriltileceksiniz dersen, gerçekleri inkar eden kafirler şöyle derler: Hakikaten bu olan şeyler apaçık büyüden başka bir şey değildir. Uğrayacakları azabı mukadder edilmiş vakte kadar ertelesek şöyle derler: Doğrudan gelse ya bu azabı alıkoyan nedir? Haberiniz olsun, o gelecektir. Hakikaten o geldikten sonra geri çevrilecek de değildir. Alaya aldıkları şeyler üzerlerine elbette hakkıyla gelip onları çepeçevre kuşatmış olacaktır. Doğrusu insana tarafımızdan bir nimet tattırıp sonra da geri alsak eğer, hemen Allah'tan gelen bütün gerçekleri inkar ederek nankör oluverir. Uğradığı bir zarar ve kötülükten sonra kendisine nimet tattırsak eğer, dokunan kötülükler artık benden gitti der. Çünkü o şımarık ve kibirlidir. Hariç olan kimseler ise sabreden ve iyi amellerde bulunan kimselerdir. Uygun olan öyle kimselerdir ki işte onlara bağışlanma ve mükafat vardır. Doğrudan ona bir hazine ya da bir melekle birlikte gelmeli değil miydi? Hazımsız sözlerine karşılık sana vahyedilenin bir kısmı göğsünü daraltır. Umutsuzca terk mi edersin? Sen yalnızca bir uyarıcısın. Allah vekildir.